Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru domatesli ve fesleğenli humus yapıyorum. Fırınınızı iki yüz dereceye ısıtın. Lavaşları üçgen şeklinde sekiz eşit parçaya kesin. Derin bir kasede zeytinyağı ve deniz tuzuyla harmanlayın. Hazırladığınız fırın tepsisine üst üste gelmeyecek şekilde yayın. Önceden ısıtılmış fırında hafif renk alana kadar yedi sekiz dakika fırınlayın. Fesleğen, sarımsak ve zeytinyağını blender haznesine alın. Püre haline gelene kadar karıştırın. Nohutu ilave edip homojen bir kıvam elde edene kadar karıştırmaya devam edin. Kurutulmuş domatesi ekleyip tuz ve taze çekilmiş karabiber ile tatlandırın. Kuru domatesli ve fesleğenli humusu sızma zeytinyağı ve kurutulmuş domates şeritleriyle süsleyip lavaş cipsleri eşliğinde servis edin.